Ya çok merak ettim oğlum, daha o ağız ben süremedim bile o ağzı ya.
Oha ya. Oha ya. Bize bir tane çıkmıyor. Bu nedir abi ya?
İş harikası fulleme şey olmuş abi.
Bütün şansımızı aldık.
Barış abi sömürdün ya.
Barış abinin <laughs> modu anlık.
Abi gözümü kapatıyorum. Açtım. Ne bunlar? Buz diyarı çıktı. Kılıç Usta çıktı. Ya bir şey diyeyim mi? Tat, yani beni tatmin etmedi arkadaşlar ya. Dur bir dakika.
Hadi be. Baş.
Ay.
Bum. Ay.
Şemsiye idare eder abi.
Evet evet. Bu yeni yeni sette, yeni setten, yeni setten ama. Ay!
Oy, tam hissetmiştim abi, bir şey değil mi sana? Vallahi bak böyle bir enerji aldım abi oradan.
Abi videodan önce söylemiştim sana. Sen dedin bir tane buz diyarı çıkacak abi. Söylemedim mi abi?
Harbiden you f***ing kidding me bro. Gerçekten bu kadar şanssız olduğum bir dönemde, genel hayat konusundaki bu kadar şanssız olduğum bugünlerde abi bunun çıkması
Oy.
demek ki bir tık bir tık daha şanslı olacağım.
Abi, Arabayı sonraya çıkartırız abi, hadi. Görüşürüz.
Abi bak iki tane oryantal seti var. Şu iki tane oryantal setini bana verir mi diye düşünüyorum bir yandan. Bir yandan diyorum ki Oğuzhan bir sürü kostümüm var. Ne yapacaksın oryantal setini? Diyorum ki o saatten sonra ya bir şey olmaz. Oğuzhan azıcık daha getirsin, geliversin, bir şey olmaz diyorum. İçimden aklımdan ne geçiyordu biliyor musunuz? Buz diyarı çıksa da YouTube videosunun başlığına buz diyarı çıkardım yazsak diyordum. Ve gerçekten buz diyarı çıktı.
Dostlar <laughs> bir daha vurdum. Ya hakkımı çıkarsa ben çıkartacağım.
Ananı!
Buz diyarı çıkardım.
Anladım ki buz diyarının geldiğini tepkinizden yemin ederim ki anladım.
Komşu gelecek.
Gelsin ya bu saatten sonra gelsin.
Her an polis gelebilir. Yemin.
Sana ne dedim ben?
Benim hakkımı yedi.
Kırmızı öğe çıksın bin lira Caner.
Direkt küt.
Şey kırmızı öğe değil ya, pardon. Araba çıksın bin lira.
Caner gelip tek atıyor mu?
Hadi. Vallahi bin lira kaptın. Oğlum iyi dönüyor.
Caner
Şanslı. Bak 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 bak. Caner bir tane araba çıkması lazım Caner. Buz diyarı çıktı.
Buz diyarı çıktı.
Anasını.
Biz bunu düşünmüyorduk Caner, bunun düşme ihtimali.
Caner bin lira.
Çıkma ihtimali çok düşük.
Caner bin lira.
Helal.
Caner bin lira. Gel buraya az daha bas.
Caner,
Bak bu buz diyarları bak bende var olan bir şey. Tamam mı? Bak bende var olan bir şey. Aa, bin lirayı duyan koşuyor anasını satayım.
O zaman biz müziğimize devam edelim.
Раз, два, три. Погнали. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul and your mind get blown. Да нам просто поебать, скажем вместе.
Güzel şeyler. Lütfen. Lütfen güzel şeyler çıksın. Oh!
Five minutes later.
Abi. Bir dakika. Buz Abi buz diyarı çıkardık. Şaka değil bu. Buz diyarı çıkardık. Bir dakika, ben şu anda hesaba mesaj atmak istiyorum. Hesabı veren abiye bana mesaj atma, e, mesaj atma konuşamıyorum şu anda.
Bas Caner bir zaten bayağı bir şans.
Dedim acaba, acaba bir daha mı buz geliyor?
Ha. Bilmiyorum. Çok izlenebilirse izlenir. Çıkartarsa Caner çıkartacak ya bu işi. Yok artık, yok artık Caner.
Oğlum bir tane daha çıkardın lan bu devre.
Anasını
Böyle böyle bir şey mi var?
Caner.
Caner sen nesin böyle ya?
Bir daha bas Caner. Arabayı çıkar. Dolunay'a ben de baktım.
Kesinlikle Dolunay enerjisi değil. Bu karşı tarafın enerjisi.
Dolunay'a ben de baktım bugün.